Samsun'da belediye işçilerinden davullu, zurnalı, halaylı kadro talebi.
Biz belediye çalışanları mağdur edildik.
Samsun'da belediyelerde çalışan ve kadroya geçmek isteyen daimi şirket işçileri Cumhuriyet Meydanı'nda toplanarak davul zurna eşliğinde halay çekerek kadro talebinde bulundu.
Üvey evlat muamelesine maruz kaldık. Taşerondan kadroya geçen kamu işçisi ücret, ilave tediye, ikramiye ve sosyal haklar bazında kazanımlar elde ederken biz belediye şirketi işçileri asgari ücret veya asgari ücretin biraz üstü ücretlere mahkum edildik.
Kadroya geçmek isteyen belediye çalışanları adına Belediye İş Sendikası Samsun Şube Başkanı İlyas Yiğit basın açıklamasını okudu.
Türkiye'de belediyelerde çalışan yaklaşık 1 milyon şirket işçisine şartsız, ön koşulsuz kadro istiyoruz. 52 günlük ilave tediyeden bizler de yararlanmak istiyoruz. 14 Mayıs seçim öncesi Sayın Cumhurbaşkanımızın kamuda çalışan kadrolu işçiler için açıklamış olduğu kamu protokolü çerçeve sözleşmesinin şartlarını açıklarken belediyeler, bağlı kuruluşlar ve belediye işletmeleri dahil söylemi bizleri umutlandırdı. Ancak daha sonra gördük ki biz belediye çalışanlarının mevcut durumlarının iyileştirilmesiyle ilgili bir girişim olmamasından dolayı biz belediye çalışanları yine mağdur edildik.